Herkese merhabalar. Her çarşamba saat 17'de Alnus Yatırım YouTube kanalında yayınladığımız Selim Kurtulmuş ile Hafta Ortası programına hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta bu yayınımızı yayınlayamamıştık biliyorsunuz. Tüm Türkiye halkını üzen çok üzücü bir otel faciası yaşandı. Gerçekten bütün toplumu çok derinden üzen bir konu oldu. 78 vatandaşımız hayatını kaybetti. Alnus Yatırım olarak hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı dilemek istiyorum. Umarım böyle bir facia tekrar ülkemizde yaşanmaz diyerek yayınıma başlıyorum. Öncelikle son dönemlerde yatırım fonları konusu çok dikkat çekiyor kamuoyunda ve basında ve oradaki gelişmeler çok yakından izleniyor bildiğiniz gibi. Ben de bugünkü yayınıma biraz yatırım fonlarındaki yatırımcı tercihlerinden bahsederek başlamak istedim. Son bir haftalık yatırım fonu piyasasındaki para giriş çıkışlarını kategori bazında ekrana şu anda yansıttım. Burada şöyle bir gelişme oluyor, çok önemli bence. Öncelikle yatırım fonu piyasası büyümeye devam ediyor. Yaklaşık 5 katrilyonu aşan bir para büyüklüğüne ulaştı. Bu oldukça iyi bir gelişme. Sermaye piyasalarını motive eden, sermaye piyasalarına umut veren bir gelişme. Aynı zamanda oradaki yatırım sayımız da 5,5 milyona yaklaştı. Bu da çok çok olumlu bir gelişme. Türk halkının sıkı para politikasında Türk lirası teveccühünü yatırım fonları ilgisinden çok net bir şekilde görüyoruz. Geçtiğimiz hafta buraya yaklaşık 75 milyar bir para girişi oldu yatırım fonu piyasasına. Ve bunun 44 milyarı borçlanma araçları fonlarını tercih etti. Yaklaşık 28 milyar lirası da para piyasası fonlarına giriş tercih etti. Bildiğiniz gibi para piyasası fonlarına uzun bir zamandır çok büyük bir ilgi var. Orada yaklaşık 1,5 katrilyona yakın bir para birikti. Yaklaşık 41 milyar dolar büyüklüğünde. Dolayısıyla oraya ilgi devam ediyor. Ama son dönemde tahvil fiyatlarındaki hızlı yükseliş, faizlerdeki gerileme borçlanma fonunda bir fırsat yarattı. Buraya da yatırımcıların hem bireysel hem kurumsal yatırımcıların ciddi ilgi gösterdiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın izlediği sıkılaştırma politikası faiz indirme sürecini şu anda başlatmış durumda. Bu da tahvil faiz fiyatlarında yukarı doğru bir eğilim ortaya çıkardığı için buraya ciddi bir ilgi var. Burayı yakından izlemeye devam edeceğiz. Her hafta buradaki gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi ekranda hisse senedi fonlarından çıkışlar devam ediyor. Oraya henüz bir ilgi yok. Bir süredir hani endekste 10.000 seviyesine takıldığımızı hep söylüyoruz. Dar bir bant hareket ediyoruz.
Açıkçası şu anda yatırımcı tercihini para piyasası fonlarından ve borçlanma fonlarından yana kullanıyor. Borsa henüz beklediğimiz girişleri o taraftan göremiyoruz. Ama önümüzdeki dönemde faizlerin inmeye devam etmesiyle para piyasası fonlarından ve diğer fonlarından da borsa hisse senedi fonlarına girişlerin olmasını beklediğimizin altını çizmek istiyorum. Bunun zamanlaması gelişmelere bağlı olacak. Dolayısıyla buradaki rakamlardaki değişmeleri zaman zaman sizlere aktarıp buradaki bilgilendirmeyi yapmaya çalışacağız. Şimdi tekrar buradan piyasa konusuna dönüyorum. Şimdi son bir hafta oldukça önemli gelişmeler oldu. Açıkçası onlardan kısaca bahsetmeden bugünkü kendi konu başlığıma geçmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Merkez Bankası faiz indirimi yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Politika faizi 47,5'tan 45'e indi. Politika metnine baktığımızda güvercin sayılan açıklamalar yaptı ve özellikle maliye politikasından bir destek, eşgüdüm anlamında bir destek beklediklerinin altını çizdi. Dolayısıyla bu çağrıyı ben önemli buluyorum. Maliye politikasına destek vermesiyle Merkez Bankası'nın izlediği politikada istediği sonuçları daha hızlı alacağına inancımız açıkçası artıyor. Bu konuda da genelde yabancı yatırımcıların ve Türkiye'de kurumsal yatırımcıların olumlu açıklamalarında dikkat çekmek istiyorum. Ya bu konuda genel bir konsensus oluşuyor açıkçası faizlerin net bir şekilde ineceği konusunda. Özellikle dün Merkez Bankası enflasyon anketi sonuçları açıklandı. Orada piyasanın enflasyon beklentisi 1.7 puan azalarak 25.4'e indi. Bu çok güzel bir gelişme. Reel sektöründe beklentisi 43.8'e indi. Tabii en çok tartışılan konu hane halkının enflasyon beklentisi ne oldu? Orada da aşağı doğru bir iniş var. 4.3 puan azalarak 58.8 seviyesine geriledi. Tabii ki henüz daha hane halkı enflasyonda Merkez Bankası'nın düşündüğü hedeflere yakınsamadı. Ama en azından bu yönün aşağı olması bence oldukça olumlu bir gelişme. Yine geçtiğimiz hafta moodys Türkiye ile ilgili not değerlendirmesini yaptı. Açıkçası pas geçti. Genelde onun da açıklama metnine baktığımız zaman Türkiye'nin ortodoks politikaları dönerek sıkı para politikasının uygulamasını aldığı sonuçlardan çok memnuniyet verici olduğunu ama yeni bir not artırımı için bir süre daha izlenmesi gerektiğini altını çizdi. Bence olumlu bir gelişmeydi Moody's'in değerlendirmesi. En azından reyting şirketlerinin Türkiye bakış açısında çok olumsuz noktalar öne çıkarılmıyor. Daha çok olumlu noktalar öne çıkarılıyor. Bunu da önemsiyorum açıkçası. Bildiğiniz gibi ayın 31'inde Fitch'in bir değerlendirmesi olacak. Fitch'in görünümü durağındaydı. Dolayısıyla bir not artışı olursa sürpriz olur. Ama yapacağı açıklamalar yakından takip edilecek. Bir de bu hafta biliyorsunuz önemli bir siyah kuğu diyeceğimiz bir olay yaşandı. DeepSeek, Çin yapay zeka firması çıkardığı yazılımla, platformla Çok dikkat çekici bir gelişme oldu ve bir anda dünya sıralamasında çıkardığı yazılım indirme konusunda ilk sıralara yükseldi. Bu tabii ki bu yazılımı oldukça düşük bir fiyata mal ettiğini ve ücretsiz sunacağını açıklaması açıkçası diğer büyük yapay zeka firmalarını çok rahatsız etti ve teknoloji hisselerinde küresel çapta çok sert bir düşüş yaşandı pazartesi günü. Bu da Türkiye piyasalarını o etkiledi tabii ki. Ama açıkçası Türkiye Borsa İstanbul'un yine de dirençli kaldığını söylemeliyim. Böyle çok büyük bir kopuş aşağı söz konusu olmadı, hacim de artmadı. Biz kendi hikayemize odaklı olarak yine açıkçası gelişmeleri Borsa İstanbul'da önümüzdeki dönemde olumlu olması halinde piyasaların yine toparlanma eğilimi göstereceğine inandığımı belirtmek istiyorum. Bu dalga tabii ki devam ediyor yansımaları. Açıkçası her gün yeni açıklamalar duyuyoruz bu konuda. Gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Dün tabii ki küresel piyasalarda bir toparlanma oldu. Şirket yetkilileri gerekli açıklamaları yapıyorlar şu anda. Yani şimdilik panik yatışmış gibi gözüküyor ama önümüzdeki dönemde yapay zekanın yaratacağı açılımlar sermaye piyasalarında, küresel piyasalarda zaman zaman bu tür fiyatlama etkileri yapacakmış gibi görülüyor. Dolayısıyla oraları yakından takip etmemiz gerekiyor. Dün ülkemizde kapasite kullanım oranı açıklandı Ocak ayı. Orada 74.8'e gerilediğini gözlemliyoruz. Yılın ilk ayında ekonomide biraz yavaşlama sinyallerini aldığımız bir veri oldu. Bu beklenen bir şey, çok sürpriz değil. Sıkı para politikasının yansımaları olarak bu tür verileri görmeye devam edebiliriz. Bu gelişmeyi de belirtmiş olayım. Evet, bu akşam önemli bir toplantı var. FED toplantısı. FED'den bir faiz indirimi beklenmiyor. Powell'ın pas geçeceğini düşünüyoruz. Ama yapacağı açıklamalar tabii ki önemli olacak. Son zamanlarda biliyorsunuz Trump'ın göreve başlamasıyla gümrük vergileri konusunda bir hassasiyet oluştu. İşte Meksika'ya ve Kanada'ya 25 puan arttıracağını açıklaması, diğer ülkelerde kademeli bir gümrük vergisi artışından, tarifesinden bahsediyor olması açıkçası Amerika'da enflasyonun tekrar yükseleceğine dair bir takım endişeler ortaya çıkardı. Dolayısıyla bu akşam herhalde Powell'a bu soru sorulacak. Yapacağı açıklamalar bence oldukça önemli olacak. Fed'in bir süre bekle gör politikası uygulayarak, gelişmeleri izleyerek sessiz kalacağını tahmin ediyorum ben de. Ama yılın kalan döneminde piyasa koşulları ve enflasyondaki gelişme uygun olduğu takdirde tekrar faiz indirimlerine devam etme olasılığını güçlü gördüğümüzü belirtmek istiyorum. Ben buradan bugünkü başlığıma geçmek istiyorum. Borsa İstanbul'da dar bantta güç toplama eğilimleri dikkat çekiyor. Küresel gelişmeler ve merkez bankaları faiz kararları yakından takip ediliyor. Burada kastettiğim şey şu, evet Borsa İstanbul dar bir bantta 10.100-9.800 arasında bir süredir, uzunca bir süredir gidip geliyor. İşlem hacmi Açıkçası yükselmiyor. Onu belirteyim. Yani açığa satış yasağının kalkmasından sonra işlem hacimlerimiz 120-125 civarında. Bunun da yaklaşık 15-20 milyar açığa satıştan geldiğini varsayarsak işlem hacminde bir artış söz konusu değil. Dolayısıyla bu aşağı inerken de bizi çok rahatsız etmiyor. Yukarı giderken de istediğimiz hareketin oluşmasını engelliyor. Az önce de bahsetmiştim. Yani Türk yatırımcısı şu anda para piyasası fonlarında, borçlanma aralığı fonlarında kalmayı tercih ediyor. Dolayısıyla işlem hacmindeki göreceli olarak sakinlik dikkat çekiyor. Bu dar bant bir süre daha devam edecek mi, etmeyecek mi gözlemleyeceğiz. Ama benim güç toplama eğilimlerinden kastettiğim son 10 gündür açıkçası bazı hisse senetlerinde güçlü hareketler oluşmaya başladı. Seçici bir hareketlilik var. Hem yerli hem yabancı yatırımcılar toplu bir alımdan ziyade seçici bir alımla şu anda Borsa İstanbul yatırımlarını yönlendiriyor. Bunun genel bir eğilime dönmesi biraz daha zaman alacakmış gibi gözüküyor. Ama yukarı doğru eğilimin önümüzdeki haftalarda güçlenme olasılığı artıyor. Bunu belirtmek için söylüyorum. Ekranda görmüşsünüz, güvenli alış bölgesinde bir nokta gösterdim. 9800'ü olası gevşemelerde küresel piyasalardan kaynaklanabilir, içerideki siyasetten kaynaklanabilir. Bazı gelişmeler olursa endeksin oraya gelmesi halinde ben orayı güvenli bir alış bölgesi olarak görüyorum 9800 civarını. Onu belirtmek istedim. 10.200'e bizim için önemli bir direnç. Orayı kırma konusunda teşebbüsler önümüzdeki haftalarda olabilir. Ne kadar hacimli deneyeceğimiz çok çok önemli olacak tabii ki. Bilanço dönemi başladı Borsa İstanbul'da. Dün akşam Türkiye Sigorta açıkladı. İyi bir bilanço açıklamıştı. Bu akşam Garanti Bankası ile bankalar bilanço açıklamaya başlıyor. Bu hafta tekrar Garanti Bankası'ndan sonra yarın Akbank, daha sonra Yapı Kredi ve Arçelik'te bilançolarını açıklayacak. Dolayısıyla 3 tane büyük özel bankanın bilançoları bu hafta içerisinde tamamlanmış olacak. Evet, bilanço sonuçları önemli. Çeyreksel bazda ortalama olarak banka bilançolarında %12 civarında bir artış bekleniyor. Bunları göreceğiz tabii ki fiyatlama etkilerini. Biliyorsunuz bankacılık sektörü genelde tercih edilen sektörlerin başında geliyor. Faiz indirim sürecinde bankacılık sektörünün özellikle yılın ikinci yarısında fayda sağlayacağına herkes inanıyor. Bunun da yatırımcılar tarafından dikkate alındığını gözlemliyoruz. Benim yatırımcılardan ricam şu olacak. Gerçekten bilanço açıklandıktan sonra faaliyet raporlarını ve 2025 beklentilerini odaklanmalarını tavsiye ederim. Oralarda ne tür beklentiler var? Bunlar çok çok önemli olacak. Bu hassas bir konu. Bunu belirtmek istiyorum. Onun dışında tekrar önümüzdeki haftadan itibaren bilançoları açıklanmaya devam ettiğini gözlemliyor olacağız. Yeri gelmişken şeyden de bahsedeyim. Yurt dışında da önemli bilançolar açıklanmaya başladı. Amerika'da bugün çok çok önemli 3 tane bilanço açıklanacak. Tesla, Microsoft, Meta bilançoları gelecek. Teknolojinin bu kadar hassas olduğu bir günde bu bilançoların yansımaları bu akşam küresel piyasalarda önemli fiyatlamalara yol açacak mı? Ben çok merak ediyorum açıkçası. Yakından izliyor olacağız.
Buradan iki tane önemli notum var ekranda, onu da paylaşmak istiyorum. Bugün güzel bir haber JP Morgan'dan geldi. Türk hisse senetleri için tavsiyelerini nötrden ağırlık arttıra yükseltti. Ve Borsa İstanbul için %47 bir iskontoya vurgu yaptılar. Bu oldukça pozitif bir gelişme. Yabancıların Türkiye'yi daha kuvvetli bir şekilde bono dışında da hisse tarafında da radarlarını almaya başladığını görüyoruz. Bu açıklamaların devam etme olasılığını ben çok güçlü görüyorum. Oldukça olumlu bir gelişme. CDS 260'lara tekrar geri geldi. 275'lere çıkmıştı bu küresel piyasalardaki panik sırasında. Ama 260 civarına geri geldi. Petrolde aşağı doğru bir trend var. Geçtiğimiz hafta 82 lira olan petrol 76 dolara gevşedi. Oldukça olumlu bizim açımızdan. Yabancı takas oranı maalesef burada henüz hisse tarafında bir hareketlilik yok. %37 civarında bir oran söz konusu. Bono tarafındaki iştah henüz hisseye yansımadı. Ama bu tür raporların etkisiyle önümüzdeki günlerde bu olasılığın artmaya başladığını gözlemliyoruz açıkçası. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Buradan bugüne biraz bahsetmek istiyorum. Bugün dalgalı bir seyir izledik. Şu anda endeks 10.134 seviyesinde 0.1 civarında yükselme gösterdi. Toplam işlem hacmimiz endeksin yaklaşık 109 milyar civarında. Yine düşük bir işlem hacmi söz konusu. Bugün ticaret sektörü öne çıktı. %4 civarında bir prim var. BİM, Migros, Şok, Ülker gibi hisse senetleri bugün oldukça iyi bir performans gösteriyorlar. Onu hizmet sektörü takip ediyor %1 civarında yükselişte. Üçüncü sırada spor endeksi var 0.80 ile. Kötü performans gösteren endeksler de var tabii ki. Taş toprak %2 eksi, elektrik sektörü %1 civarı eksi, gayrimenkul yatırım ortaklığı 0.80 eksi, holdingde 0.76 civarında eksi şu anda. Hisse bazlı olarak da bugün şöyle İMKB 30'a baktığımız zaman az önce bahsetmiştim, ticaret sektörü endeksi öne çıkmıştı. Burada BİM yüzde şu anda 5.6 primle dikkat çekiyor. Onu Kardemir'de %1.8'de takip ediyor. TAV Havalimanları 3. sırada %1, Froto 0.7 ile 4. sırada. Kötü performans tarafına baktığımız zaman da Koza %3, Arçelik %2.5, Kozal %2.5, ODAŞ %2 civarında bir eksiyle şu an 30 hisse senedi arasında dikkat çekiyor. Endeksin geneline baktığımız zaman da İMKB 30'da 10 hissenin yükseldiğini, 20 hissenin düştüğünü, baskılı bir gün yaşıyoruz aslında. Buradan da bunu gözlemliyoruz. 100 endeksine baktığımız zaman da 32 hissenin yükseldiğini, 66 hissenin düştüğünü görüyoruz. Buradan da baskının devam ettiğini söyleyebilirim. Yurt dışı tarafında çok kısaca vadeli endekslere baktığımız zaman Amerika tarafında çok hafif eksiler söz konusu. Avrupa tarafı daha güçlü. Orada yine %0,5 civarında artılar söz konusu. Onun dışında şöyle yurt dışına tekrar rakamlara baktığımız zaman Euro dolar paritesinin 1.0396 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Altın fiyatlarında bir sakinlik söz konusu. Ons 2758 civarında. O taraftan rahatsız edici bir şey yok. Açıkçası Borsa İstanbul için risk iştahı biraz düşük gibi gözükse de başlıkta belirttiğim gibi önümüzdeki günler için bir güç toplama eğilimleri gördüğümü tekrar altını çizmek istiyorum. Çok çok önemli bir konu var. 3 Şubat'ta enflasyon açıklanacak, Ocak enflasyonu. O oldukça önemli olacak.
Açıkçası %3,5 ila 4,5 arasında beklentilerden bahsediliyor. Onu yakından takip ediyor olacağız. Merkez Bankası'nın diğer toplantısı Mart ayında olacak. Mart ayındaki toplantı bence çok çok önemli bir toplantı olacak. Birçok verimli toplantı, gelişmelerin ortaya çıktığı, hem içeride hem dışarıda birçok gelişmenin sonucunu gördüğümüz ve akabinde verilecek bir karar olduğu için tüm piyasaları etkileme oranı çok çok yüksek olacak. Hep beraber sonuçları göreceğiz. Benim aktaracaklarım bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.